Üst üçgensel matrisler diyeceğim. Ama o kelimeyi sevmediğimi biliyorsunuz. Olabildiğince endomorfilerle çalışacağız. Upper triangular matrices. Üst üçgensel yani şeyin matrisler ne çarpı ne? Bir cisim üzerine alacağız. Halka üzerine almayacağız. Cisim üzerine alacağız. Burada sıfır var. Evet. Matrislerin bir tabanını biliyoruz tabii ki, değil mi? Ona bir ad verelim. Phi J. Bir taban seçiyoruz. Önce bir V, K bir cisim. V, N bir doğal sayı. Sıfırdan farklı. V, K üzerine N boyutlu bir vektör uzayı. Endomorfiler var. K üzerine ando, yani V'nin K üzerine endomorfileri var. Bu bir cebir. İki endomorfiyi toplayabilirsiniz. Yine bir endomorfi elde edersiniz. Bir endomorfiyle başka bir endomorfinin bileşkesini alabilirsiniz. Bir halka. Her haber grubu için bunlar bir şeydir, halkadır. Ondan sonra bir de skalerle çarpma var. Lambdayla çarpma. Bir, bir endomorfiyi lambdaya çarpabilirsin. Nasıl çarpıyorsun? İmgeyi çarpıyorsun tabii ki. İmgeleri topluyorsun. Bu bir cebir. Bir taban seçtiğin zaman bunlar matrislere izomorf oluyorlar. Matris halkalarına. V bir V N bir taban ise taban olsun. O zaman bir endomorfi, bir e, izomorfi olacak. Aslında bir, bir örten diyelim ki. Buradan N çarpı N matrislerine ne yapıyorsun? Buradan bir fi alıyorsun. Bunu nereye götürüyorsun? Buraya fi E birin, fi E birin koordinatlarını yazıyorsun. Fi V birin. V bir V N demiştik. Öyle mi demişiz? V bir V N demişiz. Fi V birin koordinatlarını yazıyorsun. Diyelim ki alfa bir bir, alfa iki, alfa iki bir, önceki li, likol, likol. Ben öyle öğrendim. Likol. Fransızca likol. Likol gibi. Line, column.
iki bir, sonra alfa N bir. Hep böyle dersen zaman kaç kırk yıl oldu arada Nikol, Li, Li, La, La, hep böyle düşünüyorum. Sonra buraya da alfa bir N, alfa N N. Burada yazalım şunu. E, fi V I eşittir toplam J birden N'ye kadar alfa J I V I V J. Bu alfa oradan geliyor. Ve şimdi matrisler üzerine toplama, çarpma ve skalerle çarpma işlemlerini şey yapıyorsun. Yazıyorsun. Nasıl yazıyorsun onları? İki matris toplamak mı istiyorsun? Geri gel, endomorfileri topla, ileri git. Çarpmak mı istiyorsun? Geri gel, endomorfileri çarp, yani bileşkesini al, ileri git. O zaman toplama bildiğimiz matris toplaması oluyor. Çarpma da bildiğimiz matris çarpması oluyor. Şöyle çarpma. Yani bu çarpmanın bir nedeni var. Durduk yerde öyle tanımlanmıyor. Nedeni çünkü buradaki çarpma buradaki bileşkeye tekabül ediyor. <coughs> Burada toplama var, bileşke var, bir de skalerle çarpma var. Burada da aynı şeyleri, yani arada bir birebir bir öğreten fonksiyon olduğu için aynı şeyleri buraya yankısını koyabilirsin. Toplamak için geri gel, topla, ileri git. Çarpmak için geri gel, çarp, yani bileşkesini al, ileri git. Skalerle çarpmak için geri gel, skalerle çarp, ileri git. Toplama, çarpma ve skalerle çarpma. Bu endomorfilerin merkezi. Ha, önce onu şey yapalım bakalım. Onu, onu, onu yapalım hiç. Ders yaptık bir defa. Ama hiç e, video karşıda yapmadık galiba. Endomorfi bu bir halka. Hem bir halka hem bir vektör uzayı. Ve yani bir cebir. Bir cebir bu. Bunun merkezi. Ve sonlu boyutu da olsa, sonsuz boyutu da olsa. Bunları bir bulun bakalım. Önce. Bu bir cebir. Cebir ne demek olduğunu söyleyeyim. Çok önemli bir kavram cebir de. Ee, bu bir halka da olabilirdi. Değişmeli ama. Değişmeli halka. Burada ise toplaması var. Çarpması var. Bir de her lambda için lambda ile çarpması var. Lambda, her lambda için, her K'nın her elemanı için lambda ile çarpması var. Lambda, lambda, lambda ile çarpma. Ne dedim ona? Mu, multiplication by lambda. Bu V'den V'ye gidiyor. V'yi lambda V'ye götürüyor. Lambda K'dayken. E, cebir olması ne lazım? Bir defa şu üçünün Bir halka olması lazım. Değişmeli değil tabii. V K eşit değilse değişmeli değil bu halka hiçbir biçimde. Sonra aynı toplamayla, toplama aynı ve bu çarpmalarla bunun bir vektör uzayı olması lazım. Eğer K bir cisim değilse, sadece değişmeli bir halkaysa o zaman modül diyeceksiniz tabii ki. Ve işte toplamalar arasında bir ilişki var. Halkanın toplamasıyla vektör uzayının toplaması arasında çok sıkı bir ilişki var. Aynı şeyler. Çarpmalar arasında da bir ilişki lazım. Ya bunun arasında bir ilişki var biliyoruz. Dağılma özelliği. Bunun arasında var biliyoruz dağılma özelliği. Ondan sonra şimdi bunun arasında lazım. O da şu. Ee, alfa çarpı A çarpı B, A bileşke B eşittir lambda A bileşke B eşittir A bileşke lambda B. Yani bu çarpmalarla, şu çarpmalarla halkanın çarpması arasında da sıkı bir ilişki var. Bir de bunun içinde özel endomorfler var. Lambda ile çarpmak. Onlar da vektör özel endomorfisi. Mü lambdalara bak. Mü lambda. Lambda K'dayken. Bu her vektörü mü lambda her vektörü bir skaler çarpımına getiriyor. Bir skalerle çarpımına getiriyor. Bu tabii ki bunlar merkezde. Zaten yani bunun endomorfisi olması, olması demek aşağı yukarı bu demektir. Mü, şimdi bakalım mü lambda bileşke fi'ye bakıyor. Bir tane fi aldım buradan. Hangi fi aldım? Bu acaba bu fi bileşke mü lambdaya eşit mi? Soru bu, değil mi? Herhangi bir tane fi aldık buradan. Endomorfi olsun. Acaba buna eşit mi? Ne demektir eşit olması? İki endomorfi eşit olması. İki fonksiyon eşit olması demektir. Aynı değerleri alıyor demektir, değil mi? Aynı tanım kümesi var bazı biçimde, aynı değer kümesi var bazı biçimde ve aynı değerleri alacak. Yani mü lambda bileşke fi'nin herhangi bir V'deki değeri acaba fi bileşke mü lambda'nın herhangi bir V, aynı V'deki değerine eşit mi? Bu ne? Bu eşittir fi mü lambda V. Bu da fi lambda V. Bu ne şimdi? Bu mü lambda fi V. Fi V'yi uygulayacaksın şimdi sen mü lambdayı. Bu da lambda fi V. E gördüğünüz gibi bu buna eşit mi? Evet. Lambda dışarı çıkıyor çünkü bu doğrusal. Fi doğrusal. O dışarı çıkıyor. Demek ki bunla, bu Bunun içinde bunun bir alt cebiri. Yani demek ki değil tabii. Tabii. Mu lambda artı lambda ile çarpma artı delta ile çarpma tabii ki lambda artı delta ile çarpma. Önce lambda ile çarp, sonra önce delta ile çarp, sonra lambda ile çarp. Mu delta lambda tabii ki, değil mi? Dolayısıyla bunlar toplama çarpma altında kapalılar. Ve hatta bu bir bu e, bir alt uzay, bunun bir alt uzayı. Ve neye izomorf? K'ya izomorf. Yani bu mu lambdaları toplamak demek, lambdaları toplamak demek. Mu lambdaları birleşik almak demek, lambdaların çarpımını almak demek. Bu K'ya izomorf. Demek ki K bunun içinde yaşıyor. Zaten her cebin içinde yaşayan bir vektör uzayı aldığın zaman bir, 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 bir şey al, bir e, cebir al A, K üzerinde cebir al, bunun içinde bir yok mu? E K'ları bir çarp. Değil mi? K'ları bir çarp. K'nın oradaki görüntüleri. Bunlar tabii ki merkezdeler. Bundan dolayı merkezdeler. B yerine bir al. Pardon, A'yı. Evet, B yerine bir al. A kere lambda eşittir lambda kere A. Değil mi? Bunlar merkezde. K kere bir her zaman K kere bir her zaman her cebirin merkezindedir. Dolayısıyla bu, bu da bu da merkezde. Bu nedir bu? Bu aslında K kere ö, ö, özdeşlik. Değil mi? Bu lambda, lambda, lambda özdeşlik V'yi V'ye götürüyor. Onu K'nın elemanlarına çarpıyorsun. Bunu K'ya izomorf. Peki. <laughs> Merhaba. Şimdi G L B, G L B bunlar tersine elemanlar. Bu bir grup bu sefer. Toplum altta kapalı değil. Bu bunun tersine elemanlar. Matris olarak gözlem neye tekabül ediyor? Gördük bunu bir iki hafta önce. Determinantı sıfır olmayanlara tekabül ediyor. Eğer K cisimse. Eğer halkaysa determinantı tersinde olan elemanlara tekabül ediyor. Şimdi determinant varsa eğer bir de determinant fonksiyona bakalım. G L B'den K yıldıza giden determinant fonksiyona bakıyoruz.
Bu determinant çarpımsal. A B'nin determinantı A'nın determinantı çarpı B'nin determinantıdır. Değil mi? Bu bir homomorfi. Det A B eşittir det A kere det B olduğu için bu bir alt homomorfisi. Bu bir grup homomorfisi. Dolayısıyla bir çekirdeği var. S L V olsun. Bu çekirdeği. Yani ne demektir? Determinantı bir olan elemanlar. Evet. Bu normal bir alt grup olması lazım. Ve bu da örten tabii ki. Çünkü şunu al. Alfa bir, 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 bir al. Her taraf sıfır olsun. Bu alfaya gidiyor tabii ki. Bu determinantı alfa. Bu örten bir fonksiyon. Örten bir homomorfi. Dolayısıyla G L V bölü S L V K yıldız isomorf. Hatta şöyle bir şey yapabilirsiniz. Normal alt grup bu. G L V'yi şöyle yazabilirsin. G L V eşittir. E, matris olarak görürsek daha iyi olur. Bu, buradaki C L V aslında matris değil tabii. Ama yani anlıyorsunuz ne demek istediğimi. Burada bu ne demektir bu? V biri alfa V bire götürüyor. V iki V N'yi V iki V N'ye götürüyor demektir, değil mi? Bu. Şimdi G L V eşittir. İçinde S L V var. Şöyle göstereyim. G L V. S L V bayağı büyük bir şey. Normal alt grubu. Ve burada bunun bir komplementi var. O da bunlar. Mesela. Bu bir alt grup. Bu da bir alt grup. Bu normal. Ve çarpımları her şey. Değil mi? Çarpımları, çarpımları her şey. Buraya şöyle yazayım şimdi, izin verin. Söyleyecek product. Çarp, bununla bunu çarptığın zaman her şeyi elde edersin. Niye? Al bir tane matris al. Bir tane, bir tane, buradan bir tane eleman al. A al. Bunu şöyle yaz.
Burayı, bu da entere var ya, A bir bir, A N N var ya, bunları det A'ya böl. Det A sıfır diye bölebilirsin. Sonra yaz öbürkülerini. A, A ne bu? A, N bir, A iki bir, A N iki, A N, A, A bir iki, A N iki falan. Diğerlerini değiştirme. Sadece birinci sütunu değiştir. Sonra buraya da oluyor galiba değil mi? Det A bir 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 yaz. sıfır sıfır.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Bir saniye bakalım. Evet, sor.
G L V over S L V neden K-star izomorf?
Neden?
K-star izomorf.
Bir homomorfi var. G L V'den K yıldıza giden. Örten. Grup homomorfisi var.
Tamam, tamam, tamam.
Çekimine böl. Evet. Ama daha fazlasını söyleyeceğim şimdi. S L V'nin tümleyeni var G L V'de. Tümleyeni var. Evet. A'yı, her, her A'yı böyle yazabilirsiniz. Birinci sütunu determinantına böl. Bunun determinantı şimdi bir oldu. Burada. Bunun determinantı önemli değil ne oldu. Bu da burada. Her eleman demek ki gördüm. Bir eleman, buradan bir eleman çarpı buradan bir eleman olarak yazdım. Demek ki tümleyeni var. Ama kanonik değil. Kanonik değil. Çünkü yani V bir, sadece V bir ile değil. V bir, V iki, V N ile ilgili. Değil mi? Yani V biri alfaya çarp desem bile yetmiyor. Değil mi? V biri alfaya çarpan bir sürü homomorfi var. Değil mi? Onun tümleyinde özdeşlik olsun demen de yetmiyor. Çünkü bir sürü tümleyeni var. V birin bir sürü tümleyeni var. Bir sürü düzen var. Dolayısıyla bu hiçbir şey kanonik değil. V bir V N'ye göre değişiyor. Ama bunun içinde kanonik içerisi var. Merkeze bak. Merkez. Ama maalesef merkez bu sefer burayı kesebilir. Değil mi? Ve her şey de olmayabilir. Alfa, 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 alfayı al burada. Değil mi? Ona bakacağız birazdan. Peki. Yani bu hiç hoşumuza gitmiyor, doğru mu? Biz bunu sevmiyoruz. Çünkü bir tabana göre değişiyor. Ha? Bizim e, zevkimize uymuyor.
Nasıl etki ediyor hocam?
Efendim?
Nasıl etki ediyor?
Nasıl etki etti belli. Al buradan tak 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 çarp işte. Buradan tak çarp. Nasıl ediyorsa ediyor. Bir şey, bir şey yapıyor. Nasıl ediyor? X, Y, Z, T A, A sıfır sıfır bir, A'nın tersi sıfır sıfır bir. Nasıl yapıyor bu? Burası A'nın tersi X, A'nın tersi Y, Z, T. Sonra A sıfır sıfır bir oluyor. Daha bu. Ee, X, A'nın tersi Y, A, Z, T. Tamam. Ve yapar yapmaz da siliyorsun.
Burayı da videodan kesiyoruz.
Ha?
Videodan da kesiyoruz.
Hayır, kesme.
Kesmiyorum.
Hayır, kesme. Yani hoş, hoş bir şey değil yani. Ama S L V çarpı merkezi var. Mer merkez şey var. Skalerler var. Alfa, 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 alfa. Alfa kere özdeşlik. Alfa K yıldız olmak üzere. Bu da bir alt grup, bu da bir alt grup, bu normal bir alt grup. Tabii ki bu C L V'nin içinde. <coughs> Değil mi? Ama eşit olmayabilir. Ve kesişim de birden farklı olabilir. Kesişim ne? Hangi alfalar için, hangi alfalar için alfa kere özdeşlik burada olacak? Determinantı bir ise, yani alfa üstü n bire eşitse. Kesişim hiç olmasa sonlu. Alfa üstü n'nin bire eşit olduğu sonlu sayıda eleman var. K'da. K bir cisim çünkü. Değil mi? Peki. Şimdi size istediğim şey G L V'nin ve S L V'nin merkezini bulmak. Tabii ki G L V'nin merkeziyle S L V'yi kesiştirirsen S L V'de elemanlar bulacaksın. Ve bu elemanlar G L V'nin tüm elemanları komut edecek. Demek ki S L V ile de komut edecek. Bunlar tabii ki S L V'nin merkezindeler. Eşitler mi? Evet, eşit olacaklar, göreceksiniz. Ve şeylere e, ne olması lazım? Şimdi bak şöyle bakalım. Yani daha felsefi bakalım. G L V kanonik bir şey, doğru mu? Yani çok doğal bir şey var. G L V. V'den V'ye giden tersini endomorfiler. E merkezi de tabii ki şey, değil mi? Grup teorisi sadece. Yani hiç tabana falan bağımsız, değil mi? Dolayısıyla merkezi de şey olması lazım. Merkezi de kanonik bir şey olması lazım. Tabandan bağımsız bir şey olması lazım. Ne var merkezinde? Bunun merkezinde. Bunun merkezinde tabii ki şeyler var.
Alfa kere özdeşlikler var değil mi? Alfa K yıldız olmak üzere. Şimdi bundan daha büyük bir şeyin kanonik olabileceğine inanmıyoruz. Doğru mu? Yani dolayısıyla eşit olması lazım. Yani bu bile kanıt sayılır aslında. Neredeyse. Sonra bunun içinde öyle alfa i'ler var ki alfa üstü n eşittir bir. Bir de bunlar var. Bu, bu de tabii bununla bunun kesişimi bu. Yani bu eşitlik. Şimdi kanıtlaması gereken şey bunların eşit oldukları. Bunlar kanıtlaması. Ee, e, tabii S L V'den ancak V'nin boyutu sonluysa bahsedebilirsiniz. Ama G L V'den V'nin boyutu sonsuzsa da bahsedebilirsiniz.
Sonsuzken determinantı nasıl tanımlayacağım?
Tanımlamayacağız işte.
Ya.
S L V'den bahsedemiyoruz.
C L V'de determinantı sıfır olmayanlar değil mi?
Tersinirler!
Tersini. Tamam da. Determinant tersini nasıl çarp?
Determinant tersine değil. Homomorfi tersine.
Ha.
Ha? G L V tersini homomorfiler. V'den V'ye giden tersine homomorfiler. Eğer V sonlu boyutluysa o zaman determinant diye bir şey var. Tersine ancak ve ancak determinantı sıfır değilse, değil mi? Ve bunun için biz iki hafta falan uğraştık. Bunun için iki hafta uğraştık.
Biliyorum ben de.
Değil mi? İki hafta uğraştık bunun için. Yani. Sadece bunun için iki hafta uğraştık. Sen şimdi bütün o iki haftalık uğraşı kesiyorsun. Onu sanki hiç yapmamışız gibi, değil mi? Tersine ancak ve ancak determinantı sıfır değilse.
Bir şunu bulacağız herhalde.
Hı?
Endomorfizm olan
Bir daha söyle. Ha, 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 ha.
Onu da bulacağız.
Bunu da bulun. Bu da, bu da tabii ki ne tahmin ediyorsun tabii ki? K kere özdeşlik.